Güzel ve iddialı. Düşemez hiç dillerden. Bir de bunun farkında. Büyülendim izlerken. Bebeğim ben korurum seni. <laughs> Geçeriz dünyanın üstünden. Sen benim şarkımsın. Sıkılmam hiç dinlerken.
Babalar sözünü tutar.
Ya Ersin Karabulut okur musunuz arkadaşlar lütfen? Dün Ersin Karabulut'un kedisinin ölüm yıl dönümüymüş. Onu paylaşmış. Çok üzüldüm. İki tane kedisi var. Bir tanesi tek gözlüydü. Çizerken falan hep yanında oturan bir kedisi vardı. Röportajlarda, fotoğraflarda. O meğer geçen sene vefat etmiş. Hadi kitap önerisi. Yeraltı Öyküleri. Adam ama ne oldu? Fransa'ya taşındı. Adam gitti. Türkiye'den gitti adam. Adam artık Fransa'da. Bu da imzalı bu arada. Ersin Karabulut'u çok severim. Onunla da ilgili bir video yapmıştık. Mouse onunla değil de yani bana mouse çizgi... Ya yine kitap öneriyoruz. Yeter be. Yeter be. Biraz şakalık yapalım. Biraz komiklik yapalım. Hazırlanacağım. Hazırlanıyoruz. Hadi bakalım. Dişlerin dışarıda kaldı. Dişlerini içeri sok. Ve niye bu kadar şok oldun acaba? Elinde elimin üstünde. Ya dostlar şu masa var ya, kocaman masa. Bu çok eski bir masa. Ben bu dolabı gördüğünüz gibi beyaza boyadım. Kitaplığımı da beyaza boyadım. Yıllardır. Ya iyi ki bir dokunduk ya. Pis miyiz ya? Duşumuzu alıyoruz ya. Kardeşim sen bana pis mi demek istiyorsun? Ha, şimdi yalan dur. Boyadım ben. Ben boyadım. Ben şahs, şahs, şahsım boyadı. Bebo'da bir sinir oldum dün gece. Bunu düşürdü. Bunu kırmış, bunu kırmış, bunu yapıştırmam lazım. Boya aldım mı dolapla kitaplığı boyadım ama dolapla kitaplığı boyamak çok zor. Böyle jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Çok zorlandım ama. Çok zorladı beni onu boyamak ve yoruldum, çok sıkıldım boyarken. Amacım masayı da boyamaktı ama masa çok büyük ve çok detaylı. Yani her tarafını ince ince boyamam lazım. Böyle bir ara belki video çekme bahanesiyle kendimi... Ya ben niye böyle oldum ya? Hep bir şeylere bana teşvik edecek motivasyon kaynağım mı olması gerekiyor? Boyanması gerekiyorsa alıp boyarsın.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Bugün nereye gidiyorum biliyor musunuz mu? Bilmiyorsunuz tabii. <clears throat> Yakın Tiyatro var. Bilir misiniz Yakın Tiyatro'yu? Yakın Tiyatro yeni sahnesini açıyor. Mesafe sahne diye. Onun açılışına davet ettiler beni. Yakın arkadaşım var o ekipte, Selen. Şeyi izlemediyseniz Ayak Takımı müzikalini kaçırmayın. Ankaralılar. Ula geçen videoda niye yatmadın ha buraya?
Ay gözü ışık rahatsız mı ediyor seni? Özür dilerim. Çıkacağım zaten birazdan. Şunun güzelliğine bakın ya. Aşk bu, aşk. Korktun değil mi? Yine aynı kazağı giyeceğim diye. Vallahi bir giyesim geldi. Ama dedim biraz yeter artık. Biraz ara verelim o yeni aldığımız mavi kazağı. Onu da sormuşsunuz nereden? Pull and Bear'dan aldım. Çok zor beğeniyorum. Çok kararsız bir insanım zaten. En sevmediğim özelliğim kararsız olmam. Ve bir şeyi beğendiğimde gerçekten beğenmiş olurum. O yüzden almak mantıklı geliyor. Ve yüz tane şey düşünüyorum onu alırken. Diyorum ki bunu giyeceğim mi? Ne kadar giyerim? Gerçekten beğeneceğim mi? Başka alternatifler var mı? Vesaire vesaire. Çok deliriyorum. Ve beğendiysem diyorum ki tamam uzatma ve al artık. Yoksa kafayı kafamda dönüp duruyor yani. Ya aranızda yurt dışına çıkıp gelecek olan bir <laughs> insan varsa bana Too Faced'in bu neydi? Peach Concealer. Peach değil. Peach. Anladınız mı? Şeftali Concealer. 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 Pound cake rengiymiş galiba. E bana bundan getirebilir mi? Tabii ki ücreti karşılığı yani. Şey. Ya ben İran dönüşü uçakla dönerim diye düşündüğümden neydi o? Free shop? Hayır. Uç, havalimanlarında olan vergisiz shop. Oradan alırım diye düşünmüştüm. Bunu da yurt dışından almıştım ben. İki sene oldu. Bitmek üzere. Van'dan geldim. Van il sınırından yürüye yürüye girdim. Hiç kimse, arkadaşlarıma da sormadım. Ay gidecek var mı? <gasps> Getirir mi acaba? Getirmeyebilir. Neyse. missus missus Brown mu oldum? Ne diyorsunuz? Saçım da böyle olmayacak. Endişelenmeyin. Dün örüp yattım duştan sonra. O yüzden böyle yani birazdan kendisine şekil vereceğim. Yaprak Dökümü kaçıncı bölümdeyim biliyor musunuz? otuz. Biraz atlıyorum sahneleri. Dayanamadığım bazı sahneler oluyor. Stres oldum. Kamera açık olunca stres oldum. Böyle oluyor. Bukle bukle oluyor. Bakın böyle böyle. Aa, kulağımı yaktım. Şevket'e sinir oluyorum ha. Şevket iğrenç bir karakter. Ya bunlar aile boyu kapı dinleme meraklısı ve Ali Rıza'nın en çok şunda gülüyorum. Bir şey oluyor. Bir şey diyorlar. Herhangi onun sinirini, moralini bozacak bir şey. Bu ayağa kalkıyor, tripli tripli sinirli sinirli kalkıyor gidiyor başka odaya. Ben şey filmi izleyeceğim. Dağ iki. Dağ iki hakkında yorumu olan. Öyle bukkide bukkide olmaya başladı. Bebo da yatak yogası yapıyor. Da takmak istiyorum ama tek başıma takamayacağım. Yanıma alayım. Salı günü, <laughs> Salı günü ben ODTÜ'ye söyleşiye gidiyorum. <laughs> Ay çok stresliyim. Çok soğuk hava. O tişört, ceket kombini de dondurur yani beni. Salı günü ODTÜ ya. Güzel geçmeyeceğini düşünerek stres olmuyorum. Benim ağzımın ayarı yok, dilimin ayarı yok. Ne konuşacağım, ne anlatacağım. Bir de benden önceki konuk Okan Bayülgen'miş. Ama bir şey diyeceğim. ODTÜ Radyo Topluluğu paylaşmış Okan Bayülgen'in yaptığı söyleşiden bir görüntü. Bir tane kız uyuyor.
Ben en azından güldürürüm. Komik şaklabanlıklar yaparım. Ben kimse, kimse uyumayacak, tamam mı benim dersimde? Bir yandan da çok rahatım. Yani bu duygumu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Şirek ses, ne eşeği seslendir. Ben ben bir şey seslendiremem. Ne alaka? Ya bugün bir de Ece'yle de buluşacağız. Rahatsız olmazsa onunla da belki bir, bir birkaç bir şey konuşuruz. Yani insanların ağzına ağzına kamera sokmak istemiyorum. Benim kanalım ve insanları durduk yere herkesin gözü önüne atmaya gerek yok. Çünkü ben insanlardan gelecek yorumları bilerek bir şeyler paylaşıyorum veya ona göre bir katman, katman var artık, zırhım var, geçirmiyorum. Ama o insanlar bu personada değiller sonuçta. Bu internete herkesin önüne video atmaya ne kadar onay almış olsak da sonuçlarıyla baş edemeyebilirler. Ne olacağı belli olmaz. Veya internette sürekli olarak var olmak istemeyebilirler. O yüzden o tarz vlog çekme işi de hiç benlik değil. Böyle arkadaş ortamında telefon çıkarayım falan. No, hiç sevmem. Ama bugün çekeceğim. Çünkü bugün mesafe sahnenin açılış günü bugün. Bir de erken gideceğiz. Dörtte açılacak. Ama işte Selen de ekipte olduğu için ben de erkenden onunla beraber gideceğim. Belki hazırlıkları falan çekmeme izin verirler. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Handisgo sıkıntılarına bir kuple daha dinlemek ister misiniz? Ben zaten kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Kahvaltı, yani ilk uyandığımda bir şeyler yiyemiyorum. Midemin kendine gelmesi çok uzun sürüyor. Ama kış geldiğinde bu daha da fena bir hale geldi. Çünkü mutfak çok soğuk. Asla ısınmıyor. Buraya gireceğim de uyanacağım da kendime kahvaltı hazırlayacağım da yani çok zor. Kışın daha fazla aç bırakıyorum kendimi maalesef. Şimdi de çay içeceğim. Ananaslı yeşil çay sever misiniz? Denemediyseniz deneyin. Bir de bir tane daha bir şeyden bahsedeceğim. Ya bir, bir tane daha bir şeyden bahsedeceğim demene gerek yok handisgo. Zaten konuşmaya başlarsan bahsedecek olursun. Neyse şu kettle'ın sesi çok gelir şimdi. Kettle'ın sesi uzaktan hoş gelir. Ben İran'dan nebat şekeri diye anam arkadaşım hazırım ben diye mesaj attı. Abo. Sen ne durumdasın yazmış. Abo ben de çayımı içecektim. Bir iki yudum alayım hemen anlatayım çıkayım. Ben İran'dan böyle nebat şekeri diye şekerler aldım. Bunu videoda paylaşmıştım. Bu, orada İran'da servis edilen şeker çayların yanında hep bu şeker veriliyor ve bunun çubuklu hali de var. Bu, mesela bu kadarını çayın içine atıp öyle içiyorlar. Öyle ikram ediliyor aynı zamanda da. Normal şeker değil bu ama neyden yapıldığını tam bilmiyorum. Normal şekerden daha soft bir, daha yumuşak bir hali var. Ben de bitki çaylarını bununla içmeye başladım. Normalde ben çayı şekerli içmiyorum. Çok şerbet gibi geliyor. Ama bununla bitki çayı o kadar güzel oluyor ki artık böyle içiyorum maalesef. Yani şeker kadar zararlı olmadığı için kendimi teselli edebilirim. O videoyu paylaştım. Dedim ki işte İran'da böyle servis ediyorlar. Altına hemen bundan Türkiye'de de var. İşte İran'a kadar gitmenin ne gerek vardı? Ya var biliyoruz da öyle mi servis ediliyor Türkiye'de? Türkiye'de böyle mi içiyor insanların çoğu? Allah Allah. Her şeyi bildiğini düşünen insanlardan hiç haz, haz etmem, hoşlanmam. Bir iki yudum içeyim en azından mutlu olayım.
Çıkıyoruz. Bay bay. İki yudum aldım. Cilt bakımı. Bu da hiç sıcak tutmuyor. Uzun olduğu için içinde ne giydiğinin önemi kalmıyor ve direkt bir şıklık kattığını düşünmekteyim. Ve saçıma bakın, bir toka taktım. Gördünüz mü? Ben göremiyorum çünkü. Umarım görmüşsünüzdür. Ben nasıl taktım bilmiyorum. Bu mevsimde ne demiş? Tamam geliyorum evin önüne yazmış. Hemen çıkalım. Çünkü iyilik et kötülük bul. Bu nedir ya? Bir dakika, ben küçük mikrofonu falan da alayım. Belki röportajımsı bir şeyler çekerim. Çıkayım artık, yeter. Hadi gidelim. Ya kız? Ye ye. Böyle konuşmuyoruz. Evet, ne düşünüyorsun mesafe sahne? <laughs> Herkese bugün mikrofon tuttuk bunu diyeceğim. Ne düşünüyorsun mesafe sahne hakkında?
Ha. Eyvah. Ben çok az e, gidebildim inşaat sürecinde.
Hmm.
Şöyle oldu. Gidebileceğim vakit belim sakatlandı. Benim hala belim ağrıyor.
Elim sakatlandı.
Aynen, ben eğilemiyorum. Abi o bütün esnekliğim, bütün harika vücudum bir anda çöp oldu.
Hı? Bir şey falan mı kaldırdın? Nasıl oldu?
Ya bilmiyorum, ben dekoru falan hop diye kaldırıyorum <laughs> veriyordum. Belki ondan böyle. Ya şeydenmiş, doktora gittim ben de, doktor şey dedi. Hareketli hayatını bir anda bıraktın ya. Yoga yapmayı bıraktım ve hiçbir şey yapmıyorum.
Ha.
Ve ben ders çalışırken falan da çok yerimden kalkmayı seven bir insanım. Ne sigaram var ne bir şeyim var. Mola vermeyi de sevmem, tamam mı? Öyle olunca vücut gitmiş. Öyle bir durumda tabii belime yüklenmiş bütün ağırlık, şey olmuş.
Hmm.
Böyle hamlamışım.
Evet, tedavi.
Spora başlamam <laughs> gerekiyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun diyorum. O bacağım yandığında çok iyi doktorlar sağ olsun yardımcı oldular.
Abi Allah razı olsun. İran'ın İran'ın ortasında e, Moka.
Vallahi. Paşa Bahçe güzel bir yere benziyor burada. Ne bura?
Bura Mesa mı?
Mesa Plaza.
Mesa Plaza. Ha. Bu arada durdurdun mu?
<laughs> Hayır. Durdurayım. Özel bir şey geliyor galiba.
Te, e, açılış.
<laughs>
Götümüz güzel. Sağlamda. Hadi gidelim.
Götünüz güzel mi? O saçlar ne kadar uzamış. Çok güzel. Tamam, konuş bakalım.
Ee, ses bir iki.
Galiba çok yakın tutmak gerekiyor. Deneyelim. Konuşalım Selen Hanım.
Mesafe sahnenin açılışına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Dinleyelim. O baksana bayağı muhabir mikrofonu. Merhaba arkadaşlar. Bugün mesafe sahnedeyiz. Çalışmıyor. Mikrofon deneme, deneme. Thank you. Hmm, yeni inşaat kokuyor.
Ben de böyle hiçbir işe yaramayan kuyruk olarak dolaşacağım mı? Ne kadar kaslısın. <laughs> Aşırı işe yaramaz hissediyorum. Herkes bir şey yapıyor. Ben boş boş dolanıyorum. Baya güzel olmuş ama içerisi. Gerçekten beğendim.
Şey mi yapsak? Burayı kapatsak sadece
Bir de kameralar açıkken söyleyelim bu eleştirileri.
Bu minderleri de bir alalım. Buranın en iyi parçası olmuş minderler. Bu minderler var, oturduğunda bambaşka bir keyif, bambaşka. Bir de şunlara bak.
Keşke az önce kayıt alsaydım.
Bir de şunlara bak. Hiç rahat değil.
Ya oyunculuk böyle bir şey işte bakın.
Ben şimdi tatlı indirmem gerekiyor.
Mahallemizdeki tanımadığımız e...
Ya hayır ya.
<laughs>
Burayla ilgili bir şey söylemen lazım. <laughs> O başka vlogun konusu.
bugün bugün mesafe sahnedeyiz. E, ama hiç de mesafeli değil, oldukça yakınız.
Ya kelime şakası.
E, bütün ürünlerimiz kendi imalatımızdır. Buyurun efendim. Şöyle yaklaşabilirsek eğer.
Oo.
E, şefimiz Tarık Bey.
Tarık Yıkılmaz.
<laughs> Tarık Bey.
Tarık Bey, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz efendim. Öpüyoruz.
Hoşçakalın. Ne diyorsun?
Karışık meyve suyu.
Bir şey söyleyeceğim. Benim meyve sularına dair bir teorim var. Eğer, dur neydi teorim? Ya şeftalili içersin ya da karışık içersin.
Ya da içmez. Karışık.
Vişneli içiyorsan biraz abartı bir insansın.
Ben, ben mesela vişne ve karışık.
Vişne işte şov işi.
Şov, hayır şov.
İşte şov işimiz var, işimiz var.
İşimiz şov. <laughs>
Tamam. Ben ne içtiğimi bilmiyorum.
Bence sen portakallı içiyorsun.
Hayır, portakal değil.
O, ama rengi ne?
Kayısı galiba.
Abi. O satın almadığı için üzgünüm.
Görev dağılımımız, ben yemek yiyorum. <laughs>
Sen misafir oluyorsun.
Evet, ben görev, görevim yok. Niyeyse bir görevim olmalıymış gibi bir stres oldum.
Evet.
Büyük günlerden büyük günleri görüyoruz.
Ben donduğum için mont giymeye geldim.
İyi iyi. Ben Lorina'nın Lorina'nın müziğini seviyorum.
Dudaklarım morarmış. Neyse.
Lorin diyorlar, Lorina diyorlar.
Ne demekmiş?
Bilmiyorum, sormadım hiç. O maalesef oyunumuzun müzisyenlerini bırakacak.
Ne? Aa niye? Okuldan mı?
Çünkü aynen.
Ama.
Çok üzüldüm yani. Çünkü gerçekten bayağı iyi.
Ben de çek ya. Ben, ben, ben de buradayım. Ben de buradayım. Ben de mesafe sahnedeyim.
Dur, mesafe olduğuna dair herhangi bir şey de yok ki etrafta.
Ben de buradayım arkadaşlar. Ben de.
Evet, Handisgo bugün mesafe sahnenin açılışına geldi.
Açtık.
Kendisi günümüzü şenlendirdi. Sağ olsun, var olsun.
Asla duyulmuyor dediğin şeyler ama
Neyse, videodan duyar belki.
altyazı eklerim.
Tamam. <laughs> Böyle bir yer.
Aa, klarnet geldi.
Ne?
Klarnet geldi. Su şenlendirici geldi.
Aynen aynen. Evet. Klarnet geldi.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Evet, sosyal batarya geri yükleme merkezine geldim. Yani dışarı. Biraz enerjimi toparlayacağım. Çok kalabalık. Her yerden insan çıkıyor. People watching yapma yeri. Dudağım mosmor olmuş ya soğuktan. Video boyu yaptığım tek şey. Thank you.
Sevgili seyircilerimiz, değerli arkadaşlarımız, dostlarımız, yakın tiyatronun kıymetli, nasıl derler, dostları. Ya bugün benim için çok enteresan bir gün. yirmi beş yıl önce böyle bir sahnenin hayalini kurmuştum. Bizim Y K T'de küçücük bir yerimiz vardı, elli üç kişilik. Emre nedense buranın büyüyeceğine inandı. Yani
Tiyatro ya da sanat biraz ustadan, çıraktan öğrenilen bir şey. Ee, ben çok daha küçük yaşlarda e, tiyatro yapmaya başladığımda, buradaki insanlarla tanışmadığımda e, bunu daha çok usta ve çırak olarak konuşuyorduk. Ustalarımız diyorduk. Her gün çalışan, yeri geldiğinde boya yapan, yeri geldiğinde platform çakan Osman kardeşime.
Oyuna kalamadım. Morg Sokağı Cinayeti oynanacaktı. Şimdi Ece'den haber bekliyorum. Onun yanına gideceğim. Gelirken arabayla geldik de dönerken metro ile döneceğime hesabı katamadım. Artist artist giyindim.
Yani bu soğukta böyle Tarzan gibi çıkarsan üşürsün tabii.
İçliğimi giymedim biliyor musunuz? İçliksiz handisgo yarım kalmış bir handiskodur. Ama giydiğim pantolon vücudu üst kısmı saran bir pantolon olduğu için içeri giyersem tuhaf olacaktı. Bir hafif düşük bel oradan gözükecek, tuhaf olurdu yani. Tuhaf da olmazdı da. Hesap edemedim ya. Bahane buluyorum akılsızlığıma. Bakın ha bu burnum kıpkırmızı oldu. Burada bir yerde metro durağı. Oraya gidiyorum şimdi. Ece'den haber geldi mi ona bakacağım. Metroyu bulamıyorum. Koru metro durağı nerede acaba? Biri bana Koru metro durağını gösterebilir mi? Gözümün önündeymiş.
Şimdi Ece'nin daha işi varmış. Acaba diyor bilgisayarımı alsam, bugün editlemeye başlasam, o sırada Ece de yemeğini yemiş olsa, ben de editin bir kısmını bitirmiş olsam, vaktim de çok boşa geçmemiş olsa onu beklerken. Nasıl fikir? Bence güzel. Bence iyi fikir. Ama bir şey diyeceğim. Bu metroda giriş çok saçma, hiçbir şey anlamadım. İleride bir giriş var sanki mi? Orada metro girişi mi? Karanlık, çok karanlık duruyor. İnsana güven vermeyen bir metro girişi. Koru. Evet, videoma bakıyor. Ne bakıyorum be? Koru. Koru. Nereyi koruyayım? Nasıl şaka? Ben Blok üç dinliyorum. Ve Blok üç diye okunmuyormuş. Blok E diye okunuyormuş. O ters E'ymiş sondaki. Utanmıyorum ayrıca. Yani tamam mı? Sözleri gayet anlamlı, aşk acısı çeken bir adamın şarkı sözleri. Bilmiyorum öyle kadına çok hakaret ettiği şarkı var mı? İncelemedim. Ama son albümü gayet hanımefendilere saygılı. Hatta diyor ki ne diyor? Bir şey isterken diyor sakın diyor bana sorma diyor. Dünyayı sererim önüne falan diyor. Yani gayet hanımının peşine düş- düşmüş. Aşkının peşinde bir adam sözleri. Ve şimdi onu dinliyorum. Kulağımda o çalıyor. Ne var ya? Telefonu da tam kapıp kaçmalık abi. Böyle parmağımın ucunda tutuyorum. Biri şöyle hızlıca alıp kaçsa götürür yani. Neyse şimdi hırsız akıl vermeyelim. Bay bay. Ha şey demek için açmıştım ben kamerayı ya. Ece yine yemeği bitmiş. Geliyormuş, öyle haberiniz olsun dedim. Yani madem böyle her şeyi haber veriyoruz artık. Bu vlogda öyle oldu yani. Hep böyle çekiyordum. Utanıyordum ama artık kafa üstüme getirebiliyorum. Bir tane de kamera beğendim. D J I Osmo Pocket bilmem ne. Üçüncü seviyesini istiyorum. Çünkü içinden mikrofon da çıkıyormuş. Ona bir göz koydum böyle bir otuz taksitle <laughs> falan onu almak istiyorum. Mama verdim de gelmiyorlar. Ay flash tuttum gözünüze gözünüze özür dilerim. Aşkı gelmeyeceksin mi? Sen gel. Mama yediler, dönüp gittiler. Evet, Ece tırnağıma ne oldu sorusunu sorma gafletinde bulundu. Dur.
Evet, çok pişmanım.
Dur.
İçim gitti.
<laughs> Dur bir daha canlandıralım.
Bak,
Şu parmağım gibi düşünelim.
tamam, hikayeyi anlat. Nasıl yaptın bunu?
Tamam. Hayır şimdi şey de e, ha hikayeyi anlatayım.
İçim gider o zaman. Anladın mı? <laughs> Gidebilir.
Tamam. Sen tutar mısın o zaman?
Tutarım.
Dur. Yani şimdi şöyle oldu. Buz kalıbından buz çıkarmaya çalışıyordum, tamam mı?
Heh, evet.
Buz kalıbından böyle çıkıyorum çıkıyorum gitmiyor. Sonra ben de buz kalıbını şöyle buza tırnağımı atmak suretiyle <laughs> bastırdım. Ve tırnağım tık etti.
Sesi duydun.
Evet. Sonra bir içim içim geçti yani. Sonra dedi, ama tamamen çıkmadı. Sadece çok az kan geldi.
Aha.
Ama odaya gittim ve yatakta yatıyorum. Ve fena oldum yani, böyle başım dönmeye başladı. Sonra elimi yüzümü yıkayayım diye banyoya gittim. Banyoda bir kendime baktım. Sapsarıyım. Dudaklarım bile sarı.
Böyle elim ayağım titriyor. Bayıldım sonra.
Gerçekten mi?
Gerçekten bayıldım. Sonra acile gittim kendime gelince. Tırnağım tamamen yerinden çıkmamış.
Hı hı.
Ama deri havaya kalktığı için sürüp bantladılar.
Hı hı.
Sonra kendine geldi. Ya ben geldi diye düşünüyordum. Hala gelmemiş. Tırnakçıda bir şey yaparken geçen yine şey oldu.
Evet.
Dedi ki bant sar dedi bir, birkaç bir ay falan. Eğer hala şey olmazsa doktora git dedi.
Hı hı.
Kötüydü. Seni de kötü yaptım.
Acısından değil, değil mi?
Acı değil. Hiç fiziksel acı yok. Sıfır.
Anladım.
Ya sadece o ilk şeyde acıdım yani.
Onu bilmek, görmek.
Bir de şey de kötü mesela. Bilmediğim için yerinden çıktı mı, yerine geri oturacak mı bilmediğimden. Yani şey oldu mesela acile gittim, öğrendim yerinden çıkmadan daha iyi oldum.
Hı hı.
<laughs> Bilinmeden doktora gidince iyileşirsin ya, onun gibi oldu yani, en azından ne olduğunu öğrendim ama kötüydü.
Evet.
Evet ve de bazı kem gözleri anlarsın mesela, böyle bir şeyine iltifat ediyor.
Evet.
Anlarım ve başıma bir iş gelecek diye. Ama Konti Ece Ankara'da tekrardan.
Evet. Ankara çok güzel. Ben çok sevdim ve önceki gelişimde bana handisgo sevdirmişti Ankara'yı da.
Ama şaşırdım çünkü çok bir şey yap- yaptıramamıştım aslında ama sevmene vesile olmak bir gururdur benim için.
Evet. Evet ama şeyden de olabilir ya. Ee, hani seni çok seviyorum ya. Enerjin, ruhun ve kendi enerjinle Ankara'yı tanıttın bana.
Ya bu ne, kendimi övdürmek için kamera açmışım gibi oldu.
O, o ruhunu. Ha pardon, hayır.
<laughs>
Sen sevdirdin yani resmen Ankara'yı.
Artık eskisi kadar sevmiyorum biliyor musun?
Aa.
Bunları koymam. Şey, aidiyet hissi, hissim gitti şehre dair. Kapatayım ben. <laughs>
Ben çıkıyor muyum?
Ece'nin ağzı açık kaldı. Bakın buyt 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 güzel. Bir saatlerce konuştuk, hiçbir şey çekmedik. Bay bay. <laughs>
Görüşürüz.
Yağmur yağıyor. Bayağıdır yağmurda yürümemiştim ya. Oh. Allah'ın rahmetinden hiç kaçılır mı? Budur ya abi, budur. Şeyleri düşünmüyoruz tabii, sokakta yaşayan insanlar ve hayvanları düşünmüyoruz böyle anları romantize ederken, yoksa tat kaçıyor biraz.